Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ateş Kuşları'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak gerçekten yayınlandı. Günden beri adeta bizleri ekranlara kilitlemeyi başaran Ateş Kuşları, bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Kimler Ateş Kuşları dizisi hiç bitmesin severek takip ediyoruz. İsteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Yeni bölümde arkadaşlar biliyorsunuz yeni bölümün en çok dikkat çeken detaylarından birisi Barbaros'un kalbini durduğu esnada ise Gülayşe kaçırılmıştı. Bakalım Barbaros'un kalbi atabilecek mi? Hayata dönecek mi? Yoksa Barbaros Ateş Kuşları dizisine veda mı edecek arkadaşlar? Kara ve Sultan arasında neler yaşanacak önümüzdeki bölümlerde? Tüm detaylar bu videomda. Öncelikle arkadaşlar şu mutlu haberi vereyim. Barbaros yaşayacak arkadaşlar. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Daha sonra doktorlar tarafından kalbi geri atmaya çalışılacak, geri getirilecek. Burada buradan belirtelim arkadaşlar. Daha sonra ise Kara ve Sultan arasında bir aşk yaşama başlama ihtimali var ama Gülayşe'yi kaçıranlar Sultan'ı geri istiyorlar. Sultan kendi isteğiyle giderek arkadaşlar Gülayşe'nin serbest kalmasını sağlayacak. Bunu da buradan belirteyim. Detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.